Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün 24 Şubat 2025. Türkiye'ye dair uluslararası basında hangi gelişmeler konuşuluyor, birlikte göz atalım. İlk olarak Ukrayna-Rusya savaşı üzerinden dikkat çeken bir haberle başlayalım. Reuters ve diğer uluslararası kaynaklara göre Türkiye iki ülke arasında olası bir barış görüşmesine ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu açıkladı. Bu gelişme Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Ankara ziyareti sonrasında duyuruldu. Türkiye'nin Karadeniz bölgesindeki diplomatik inisiyatifleri ve arabuluculuk teklifleri şüphesiz ki uluslararası politikadaki yerini güçlendirmeye devam ediyor. Bu haber yalnızca Reuters'te değil, MSN ve The National gibi farklı platformlarda da geniş bir yer bulmuş durumda. Gelelim ekonomi gündemine. Türkiye, borsadaki olağan dışı hareketler nedeniyle manipülatif ve yanıltıcı haber üretimiyle ilgili bir soruşturma başlattı. İstanbul borsasında gerçekleşen bu dalgalanmalar dış basının da ilgisini çekiyor. Anadolu Ajansı'nın aktardığına göre bu süreçte sorumlu kişilere yönelik adımlar atılacak. Reuters bu konuya ekonomi haberlerinde yer verirken finansal düzenlemelerin önemine vurgu yaptı. Finans gündemiyle devam edelim. İngiliz Manchester Evening News'te yer bulan bir diğer haber ise tatil destinasyonu olarak Türkiye'yi ilgilendiriyor. Türkiye'de yeni bir uçuş gecikmesi tazminat sistemi başlatıldı. Bu düzenlemeye göre yolcular gecikmelere dair uçuş mesafesine bağlı olarak 600 euroya kadar tazminat talep edebilecekler. Bu girişim özellikle uluslararası turizmi daha cazip bir hale getirme adına yapılan önemli bir adım olarak yorumlanıyor. Şimdi siyasi arenadan biraz daha dikkat çeken bir habere geçiyoruz. Financial Times, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın muhalefete yönelik baskılarını öne çıkardı. Haberde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve hatta bir astrologun dahi bu hamlelerin hedefinde olduğu ifade ediliyor. Muhalif gazeteciler, siyasetçiler ve diğer kesimlere karşı bu tür baskılar uluslararası arenada da tartışma konusu olmaya devam ediyor. Bir sonraki başlık teknoloji ve reklam dünyasından. Türkiye'de Ligi Ad Solutions ve TVekstra işbirliği yaparak bağlantılı TV reklamcılığı için yeni bir adım atıyor. Reklam teknolojisi şirketi Arabayads de bu projeye dahil olmuş durumda. Broadband TV News'e göre bu girişimin Türkiye'de bağlantılı televizyon reklam piyasasını büyümesi bekleniyor. Teknolojik yatırımlar ve yenilikler Türkiye'nin ilerlemesine önemli katkılar sunuyor.
Şimdi biraz da Avrupa basınından haberlere geçelim. Alman basını bugün 3 ana başlıkta Türkiye'yi masaya yatırdı. İlk haber, ünlü futbolcu Mesut Özil'in AK Parti yönetim kadrosunda yer alması. Frankfurter Allgemeine, Bild ve Der Spiegel gibi gazetelerde geniş yer bulan bu gelişme, Özil'in kariyerindeki radikal dönüşüm olarak tanımlanıyor. Özellikle Erdoğan ile olan yakın bağı ve bu adımın siyasi anlamdaki etkisi Alman kamuoyunda tartışma yaratmış durumda. Bir diğer dikkat çeken haber, sahte alkol konusuna dair. Almanya Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'de sahte alkol vakalarına dair bir uyarı yayınladı. Der Spiegel'in haberine göre popüler turistik bölgelerde yaşanan bu olaylar turizm güvenliği ile ilgili ciddi soru işaretlerine yol açıyor. Almanya'nın bu konudaki hassasiyeti belki de turizmde yeni düzenlemelere kapı aralar. Orta Doğu basınında yer alan haberlerden de kısaca bahsedelim. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Türkiye ziyareti bu bölgenin gündeminde geniş yer buldu. Bu ziyaretin Ukrayna-Rusya savaşına olan etkileri ise şimdiden merak konusu. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti Genel Başkanlığı'na yeniden seçilmesi bölgedeki liderlik ve Türkiye'nin vizyonuna dair yorumları beraberinde getiriyor. İran'ın Mehr News Ajansı Erdoğan'ın liderliğini ve Türkiye-İran işbirliği gerekliliğini vurgulamaya devam ediyor. Son olarak Yunan basınına göz atalım. Türkiye ve Yunanistan arasındaki ilişkileri ele alan haberler yine enerji projelerine ve uluslararası işbirliklerine odaklanmış. Bunun yanı sıra Ege Denizi'nde yaşanan bir göçmen trajedisi iki ülkenin ortak sorunlarına dikkat çekiyor. Göç konusundaki bu acı haberleri duymak hepimizi derinden etkiliyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünlük Dış Basında Türkiye programımızın sonuna geldik. Görüldüğü üzere Türkiye uluslararası arenada birçok farklı yönüyle konuşulmaya devam ediyor. Ben Demeç. Bir sonraki programda yeniden buluşmak üzere hoşça kalın diyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.
Fason Radyo.